Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Eski Amerika Birleşik Devletleri Suriye temsilcisi James Jeffrey, Trump yönetiminin Suriye'den Amerika Birleşik Devletleri askerini çekmek isteyeceğini ifade ederek şimdi bu İran'a karşı yapmaya çalıştığımız şeyi baltalayacak dedi. Jeffrey, Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Trump'ın Suriye planının ne olacağına ilişkin soruya şu cevabı verdi: Bir yandan Trump yönetimi, özellikle Mike Pompeo ve Dışişleri Bakanlığı, bölgede İran'a karşı fiilen Türkiye ile, İsrail'le, Arap ülkeleriyle ve muhalefette işbirliği ve koordinasyon içinde mücadele etti. O çatışmayı dondurmaya yardımcı olduk. Sanırım Suriye'de daha önceki yıllara kıyasla çok fazla çatışma görmedik. O çatışmayı dondurduk. Ayrıca Yemen ve Irak'ta İran etkisine karşı geri adım attırdık. Bu yüzden Trump'ın buna devam edeceğini düşünüyorum. Sorun şu ki güçlerimizi Kuzeydoğu Suriye'den çekmek isteyecek. Şimdi bu İran'a karşı yapmaya çalıştığımız şeyi baltalayacak. Çünkü kendinize şu soruyu sorun, İran güçlerimizin Kuzeydoğu Suriye'de olmasını mı istiyor, yoksa gitmelerini mi istiyor? Cevap, onların gitmesini istiyor. Yani sorun şu anda bu. Rusya bu rejimin düşmesine izin vermeyecektir diyen James Jeffrey, ancak Rusya'nın kara kuvvetleri yok ve bu savaş tamamen piyade ile ilgili. Suriye piyadesi muhalif piyade ile gerçekten savaşamaz. Ama Hayat Tahrir el-Şam ve Suriye Milli Ordusu güçleri savaşabilir ifadelerini kullandı.